Evet, iyi akşamlar. Ben Sensei Hakan Alpay. Günlerden Cuma bölüm yüz elli bir. Ee, kısa bir paylaşım yapmak istiyorum. Karate Do silahsız mücadele sanatının tanıtımıyla ilgili olmak üzere spor evrensel amaçlara hizmet eden, insan sağlığını dikkate alan, kurallarla yapıldığında anlam kazanan bir eylemliliktir. Bilhassa savunma ve saldırı kökenli disiplinler sportif bir kimlik yüklenerek sahaya iniyorsa bu konuda çok daha titiz olunması zorunluluktur. Uzakta meydana gelen olayların doğru değerlendirilmesi ve yakında cereyan eden olayların kavranması mücadele etme sanatının sırrında gizlidir. Gelişmek için çalışmalarınızda hislerinizi, ruhunuzu, hayal gücünü kullanmalısınız. Hayal gücünüzü kaybettiğinizde ölürsünüz. Sevgilerimle ben Sensei Hakan Alpay. Os.